Bir sandalla deryaya açılıyorum karanlık gecede. Üstümde gökler kara bulutlarla kapalı. Karanlıkta umman da gökler de simsiyah katran gibi. Hiçbir ışık yok. Sandalın altında deniz, gözüme her an beni yutacak bir ejderha gibi görünüyor. Sağımda solumda hayaletler beni götürmek için sanki pusuda bekliyor. Elimi suya değdirip ıslatmaya korkuyorum. Denizin içinden bir canavar beni alıp götürür sanıyorum. Korkuyorum. Gerçekte hiçbir düşmanım yok. Sadece vehim, zan beni korkutuyor. İşte o an korkmayan cesaret abidelerine hayranlığım artıyor. Cesur adamları düşünüyorum teselli bulmak için. Oruç Reis'i görüyorum karşımda. Böyle karanlık gecede kendilerini çepeçevre kuşatmış devasa bir ordunun içinde yanında çok az adamıyla beraber ölüme uçarcasına giderken görüyorum onları. Avına atlayan bir kaplan gibi ölüme saldırıyorlar korkusuzca. Derken yanında sadece birkaç kişi kalıyor. Oruca siper olmuş bedenleriyle. Onlar için kurtuluş söz konusu bile değil. Bu sonsuz çemberin dışına çıkmak imkansız. Sonraki sabah doğacak güneşi görmek muhal onlar için. Hepsi bunu biliyor. Tek bir amaç var. Orucun ölümünü görmeden ölmek. Zira onu korumak fedailerin tek görevi. Görev ise ancak son nefeste biter. Ne büyük bir vazife aşkı. Bu yirminci asrın insanı için anlaşılacak bir şeye benzemiyor. İspanyol ordusu iyice yaklaşıyor hayallerinde devleşen bu eşsiz adama. Yıllarca heybetini duydukları ve talihin yardımıyla gafil avladıkları bu şaha. Oruçta ise korkudan eser yok. Tek kol var, onunla kullanıyor kılıcı, yaklaşamıyorlar yakınına. Ancak uzaktan attıkları oklarla hedefe varıyorlar. Her taraftan yaylım ateşi gibi oklar havada uçuşuyor. Oluk oluk akıyor sıcak kan, ondan buharlar çıkıyor akşamın ayazında. Ve düşüyor yere gözünü budaktan sakınmayan suvarilerin şahı. Bazılarının yaşamları kendileri için zillettir, bazılarının ölümü bir şeref payesi. Bazı ölüler vardır, toprak onları örtmekten icap duyar da sadece onları kucaklamak, bağrına basmak ister şeref bulmak için. Senin kanının aktığı toprak, kanlı gözyaşı dökmese ona toprak denir mi? O yer bağrını parçalamasa yeri mi? Her kan aynı değil. Sırtlan kanı, aslan kanı, insan kanı birbirinden ilk bakışta ayrılamaz. Ayrılamaz ama bir cangaverin kanıyla korkağınki aynı mı? Doğruyla yamuk insanlar da ilk bakışta birbirinden ayrılmaz. Ancak gözü pek insan gözünden anlaşılmaz mı? Sana bakan avını alıp hemen gözden kaybolacak bir kartal görür. Seni gören gözler bir arslanla karşılaşmış gibi irkilir.
Zira aklın, düşüncenin bittiği yerler var. Orada akla dur denir, hisler bize egemen olmaya başlar. İnsan korku, ürperti, heybet hisseder zaman zaman. Kanlı cenk akşamında seni kucaklayan yıldızlarla tavaf edercesine döne döne gökyüzüne yükselirsin. Gayb aleminden ulvi bir ses gelir onu hak eden kulaklara. Artık bu zavallı dünyada geçirdiğin günler bitti ey şehitler şahı. Cihana verdiğin bu şeref kafi. Şimdi yücelme zamanı. O dem bütün melekler koro halinde bağırır. Hoş geldin ey arslanlar padişahı.